Şimdi bize bazen sorularda yayları birbirine bağlayıp onun ucuna da cisim bağlayacak ve bu cismin periyodunu verecek. Eğer yaylar birbirine bağlanıp sonra cisme bağlanmışsa biz bunlara seri bağlı yay diyeceğiz. Birden fazla yay birbirine bağlandıktan sonra cisme bağlandıysa seri bağlı diyeceğiz. Eğer yaylar birbirine bağlanmadan doğrudan cisme bağlandıysa da buna paralel diyeceğiz. Şimdi bu tanıma bakmadan bile şunların paralel olduğunu görürsünüz. Ancak şu sistemin paralel bağlı olduğunu bilmemiz için bize şu lazım. Yaylar birbirine bağlanıp bağlanmadan doğrudan cisme bağlandıysa biz buna paralel bağlı yay diyeceğiz. Elektriğin tam tersi, TYT elektriğin. Orada dirençlerin bağlanması vardı. Onun tam tersi, eğer yaylar birbirine paralel bağlıysa direkt toplayarak buluyorsunuz eşdeğer K'yı, yani K eşi ve formüle bu bulduğunuz değeri yazıyorsunuz. Eğer yaylar birbirine seri ise şöyle yapıyorsunuz. Çarpımları bölü toplamları şeklinde. Bu arada bu formül sadece iki tanesi varsa geçerli. Bu formülün orijinali, bu bir kısa yol aslında. K eş eşittir 1 bölü K1 artı 1 bölü K2 artı 1 bölü K3 diye kaç tane varsa yazarak böyle bulmamız lazım aslında. 1 bölü K eş diye buluyoruz. Bulduğumuz şeyi en sonunda ters çevirmeyi de unutmayacağız bu şekilde bulursak. İki tane varsa direkt şu formülden bulabiliyorsunuz. Şimdi birazcık farklı bir şeyden bahsedeceğim. Bu bize lazım olacak bir bilgi. Bir asansörün içinde eğer asansör ivmeli hareket yapılıyorsa olduğumuzdan daha ağır ya da daha hafif tartılabiliriz. Bu nasıl mümkün oluyor? Asansör ivmeli hareket yapıyorsa bu asansörün içindeki gözlemciye göre yer çekimi artıp azalabiliyor. Yani gerçekte yer çekimi değişmiyor ama o asansörün içindeki gözlemciye göre yer çekimi değişiyormuş gibi görünebiliyor. Bu şöyle oluyor. Diyelim ki bir asansörümüz var. Diyelim ki bu asansörün içinde, hatta şöyle göstereyim. Bir tane asansörümüz var. Şu şekilde olsun bu asansörümüz. Bu asansörün içinde tavana bağlı bir cisim olsun. Bu cisim tavana bağlı ve bu ipte de gerilme kuvveti var. T kadar. Bu cismin aşağıya doğru mg diye bir ağırlığı olsun. Hatta bu asansörün içinde bir de bir çocuk olsun. Bu çocuk asansörün içinde olduğunu bilmiyor, hareket edip etmediğini de farkında değil olsun. Şimdi asansör duruyor ise, hareket etmiyorsa bu asansörün, bu cismin ipindeki gerilme kuvveti mg'ye eşittir deriz. T eşittir mg oluyor. Eğer asansör yukarı hızlanan hareket yapıyorsa, fizik yasalarına göre bir şeyin yukarıya doğru hızlanması için yukarıya doğru olan kuvvetlerinin daha fazla olması lazım. Yani yukarıya doğru olan T kuvveti mg'den daha büyük olsun ki bu yukarıya doğru hızlanabilsin. O yüzden eğer asansör yukarı hızlanan hareket yapıyorsa asansörün içindeki cisim de yukarı hızlanan hareket yapıyor.
Demek ki yukarıya doğru olan T MG'den daha büyük olur. T MG'den daha büyük olunca da bu çocuk, asansörün içindeki çocuk T'nin MG'den büyük olduğunu gördüğünde der ki bu cisim olması gerekenden daha ağır çıktıysa bizim bulunduğumuz yer, bu çocuk kapalı bir kutunun içinde olduğunu zannediyor. Dışarıda bir şeyin olmadığı, yani nerede olduğunu bilmiyor. Hareketten de haberi yok ise T'yi olduğundan daha büyük görünce der ki bulunduğum yerde yer çekimi daha da fazla olmuş ki ipteki gerilme kuvveti bunun ağırlığından daha fazla olmuş diye yorum yapar. O yüzden bu asansörün içindeki gözlemciye göre T arttıysa asansörün içindeki gözlemciye göre yer çekimi artmıştır. Bu da G artı A kadar olmuştur. A dediğim şey asansörün ivmesi oluyor. Aynı şeyi aşağıya doğru hızlanırken de düşünürsek bu sefer yer çekimi azalmıştır deriz. Yukarıya yavaşlayan şeklinde düşünürsek ise yine yer çekiminin azaldığını söyleriz. Peki biz bunları nasıl karıştırmayacağız? Şöyle yapacağız. Asansör yukarı doğru hareket edebilir, aşağı doğru hareket edebilir. Koordinat sisteminde yukarıya artı demek, artı ile gösteriyoruz. Aşağıya da eksi ile gösteriyoruz. Genel bir de asansör hızlanan hareket yapabilir ya da yavaşlayan hareket de yapabilir. Hızlanan hareketi artı, yavaşlayan hareketi ise eksi ile gösteriyoruz. Ve yer çekiminin nasıl değiştiğini bulmak için de şunu yapıyoruz. Çarparak buluyoruz. Diyelim ki yukarıya hızlanan hareket yapıyor bu asansör. Diyorsunuz ki yukarı hızlanan, artı ile artının çarpımı artı, o zaman yer çekimi artar diyorsunuz. Eğer soru size dedi ki yukarıya yavaşlayan bir hareket yapıyor, artı ile eksinin çarpımı eksi olduğu için o asansörün içinde yer çekimi azalıyor diyeceğiz. Diyelim ki aşağıya yavaşlayan hareket yapıyor. O zaman çarpımları artı olduğu için yer çekimi artıyor diyeceğiz. Peki yer çekimi ne kadar artıp azalıyor? Asansörün ivmesi kadar artıyor ya da azalıyor. Bu aslında bir daha söylüyorum. Gerçekte yer çekimi değişmiyor. Asansörün içindeki gözlemcinin hissettiği yer çekimi bu oluyor. Bu asansörün içindeki gözlemciye göre yer çekimi artıyor ya da azalıyor diyebiliriz. Şimdi bu bizim ne işimize yarayacak? Şu işimize yarayacak basit harmonik harekette. Bu deneyi yaylı sarkaç ya da basit sarkaç deneyini asansörün içinde yapabilirler. Eğer asansörün içinde yaparlarsa diyeceksiniz ki yaylı sarkacın periyodu değişmez. Çünkü bunun periyodunun formülü 2pi kök m bölü k'ydı. Yer çekimine bağlı değildi. O yüzden periyodu değişmez. Ancak basit sarkacın periyodu ise 2pi kök L bölü G idi. Eğer G'nin arttığı bir durumda karşı karşıya kalırsanız diyeceksiniz ki periyodu azalır. Örneğin mesela ne diyelim? Aşağıya doğru yavaşlayan bir hareket yapsın asansör. Aşağı yavaşlayan bir hareket yaparsa çarpımları artı olduğu için yer çekimi artar diyeceksiniz asansörün içindeki gözlemciye göre. O da 2pi kök L bölü G'ydi ya.
Yer çekimi artarsa periyodu azalır. Kiminki? Basit sarkacınki. Yaylı sarkacınki nasıl değişir? Onunki değişmez diyeceksiniz. Yaylı sarkacın periyodu asansörde değişmediği gibi bulunduğu düzleme göre de değişmez. Yani bir tane yaylı sarkacı düşey düzlemde asmış olsun. Onun periyodu t eşittir 2 pi kök m bölü k. M'e bakacağım, K'ya bakacağım. Onu yatay düzleme asmış olsun. Yine periyodu t eşittir 2 pi kök m bölü k ile bulunuyor. Yataymış, düşeymiş ona bakmıyorsunuz. Hatta bunun periyodu eğik düzlemdeyken de t eşittir 2 pi kök m bölü k ile bulunuyor. Bunların m'leri k'ları aynıysa bu T1, bu T2, bu T3 olsun. Periyotları da birbirinin aynısı olur. Bunu bir keresinde ÖSYM sormuştu. Yılını hatırlamıyorum ama aynı bu şekilde 3 şekli de koymuştu soruya ve üçünü de yan yana koyup sormuştu. Eğer cisim, eğik düzlemdeki cisim yaylı sarkaç değil de basit sarkaçsa, basit sarkaçta bu cismin periyodu değişiyor. Şöyle değişiyor. Buradan bırakılan bir cismin aşağıya doğru mg diye bir ağırlığı var. Bu mg'nin yatay bileşeni her zaman sinüs olduğu için bu cisim bu tarafa doğru kayarken ivmesi g sin alfaya eşit olacak şekilde kayar. O yüzden buradaki yer çekimin yerine g sin alfa yazarız. Normalde düşey düzlemde 2 pi kök L bölü G yazardık. Şimdi ise 2 pi kök L bölü G sin alfa yazarız. G sin alfa daha küçük bir değer olduğu için G'den periyodu daha fazla olur düşey düzleme göre. Yani bu cismi şöyle düşey düzlemde sallandırıyorsunuz. Periyodu ne olur? Eğik düzlemde sallandırıyorsunuz. Periyodu nasıl değişir diye sordu. Düşey düzleme göre periyodu azalmıştır dersiniz. Sarkaçlı saat, bu sarkaçlı saatlerin içindeki bir mekanizması var ve bu mekanizması bu saatin gidiş geliş süresine, periyoduna bakarak zamanı ölçer. Bu saatlerin çalışma mantığında da şu vardır. Bunların her bir gidişi bir saniyedir. Zaten bu tik tak sesi falan buradan geliyor. Gidiyor bir saniye, geri geliyor bir saniye ya. Her gitmesi bir saniye, geri gelmesi bir saniye. Gitti bir saniyede gitti, bir saniyede geldi. Periyodu 2 saniye olur. Bunlara biz saniyeleri vuran sarkaçlar deriz. Saniyeleri vuran sarkaçların periyodu neymiş? 2 saniyeymiş. Ve burada çok önemli bir şey var. Periyodu 2 saniye. Bu saatlerin çalışma mantığında şöyle bir şey var. Bunun periyoduna göre zaman ölçümü yapıyor. Eğer bu ipin boyu kısalırsa Periyodu azalır. Periyodunun azalması bu saatin artık çok hızlı çalıştığını gösterir. Hızlı çalışması da belirli bir zaman diliminde gerçekten çok daha fazla zaman ölçtüğünü gösterir. O yüzden biz diyeceğiz ki bunun periyodu azalırsa ölçtüğü zaman artar diyeceğiz. Hatta periyoduyla ölçtüğü zaman arasında bir ters orantı vardır. Yani çarpımları sabittir diyeceğiz. Bunu unutmayın. Sarkaçlı saatlerin periyodu ile sarkacının periyodu ile ölçtüğü zamanlarının çarpımı her zaman sabittir. Her test kitabında bir tane soru göreceksiniz bununla ilgili. Mesela bir tane örneğim var benim burada. Bir tane sarkaçlı saatim var. Sarkaçlı saatim 9L iken ipinin boyu doğru bir ölçüm yapıyormuş. Diyor ki ipin boyu 4L ve 16L yapılırsa bir günlük süre sonunda kaç saat ileri gider, kaç saat geri kalır? Neyi gösterir? Onu soruyor. Şimdi 9L iken doğru ölçüm yapıyormuş. 9L iken ipinin boyunun kareköküyle orantılıydı ya 2pi kök L bölü G. 9L'nin karekökünü alırsam 3 olur. Buradaki periyoduna 3T desem ipin boyunu 4L yaptığımda periyodu 2T olur. İpin boyunu 16L yaptığımda periyodu ise 4T olur. Bu arkadaş bir günü doğru ölçüm yaptığı zaman 3T'de yapıyormuş. Bir günü 24 saat olarak ölçer. Ve periyodu ile ölçtüğü süre sabitti ya, burada da doğru ölçüm yapıyor. Bunun çarpımı burada 72 yapıyor. Her zaman doğru olan sonucumuz bu olacak. Her zaman bu sonucumuz sabit kalacak. O zaman 2T iken sabit kalması için ölçtüğü süre bir günü 72 yapması için 2T çarpı 36 saat yapar. 4T iken sonucun 72 yapması için ise bir günü 18 saat olarak ölçer. O zaman bu durumda 24 saate göre 12 saat ileri gitmiş olur. Burada 24 saate göre ise 6 saat geri kalmış olur. Sarkacın periyodu 2pi kök L bölü G ile bulunuyor ve bu 2pi kök L bölü G'de G her yer aynıysa, ipin boyları da aynıysa bu cisimlerin periyotları aynı olur. Buradaki açının ya da ucundaki kütlesinin periyoda bir katkısı, bir faydası yoktur. O yüzden bu açılar ne olursa olsun onları karalayın. Bu cisimlerimiz eğer iplerin boyları aynıysa periyotları her zaman aynı olur. Ve bir cisim KOL arasında basit harmonik hareket yapıyorken en uç noktadan bırakıldığı yerden her zaman denge noktasına T bölü 4 sürede gelir. Yani buradan bırakılan adamın periyoduna T dersem bunun periyodu da T olacağından bu kendi ortasına T bölü 4 sürede gelirken Bu da kendi ortasına T bölü 4 sürede geleceğinden ikisi tam ortada karşılaşırlar. Bunların karşılaşma noktaları her zaman O noktası olur. Ancak mesela bir tanesinin boyu daha uzun ya da daha kısa olsaydı, örneğin biri uzun, birisi kısa olsaydı bunlar ortaya aynı zamanda gelmezler. Kısa olan ortaya kısa zamanda gelirdi. Çünkü onun periyodu daha kısa olur. İpinin boyu kısaldıkça periyodu azalır. Uzun olan ortaya uzun zamanda gelirdi. Bu şu demek, diyelim ki bir X bir Y var. Y ortaya geldiğinde X daha ortaya gelmemiş olur ve bu cisimler şu arada bir yerde karşılaşırlar diyeceğiz. Mesela K, O, L diye verdi ya, K, O arasında karşılaşırlar diyeceğiz. Şimdi yine bir tane sarkacımız var. Yalnız bu sarkacın hareketimiz esnasında burada bir çiviye takılıyor. Çiviye takılması yalnız hareketini bozmuyor, devam ettiriyor. Şöyle oluyor. Bu cisim buradan bırakıldı ya, ipin boyu uzun bir şekilde buraya kadar geliyor. Sonra şu tam bu O hizasından geçerken çiviye takılıyor. Çiviye takıldıktan sonra cisim ipinin, yani salınım yapan ipin boyu kısalarak hareketine devam ediyor. Ve buraya kadar geri çıkıyor. Sonra tekrar buraya geri geliyor kısa iple. Sonra o çividen tekrar kurtulup uzun iple tekrar buraya geliyor olsun. Yani cisim şu aralıktayken uzun bir iple salınım yapıyor. Şu aralıktayken ise ON arasında kısa iple salınım yapıyor. Bu durumda bu cismin periyodu ipin boyuna bağlı olacağı için L bölü G, bu salınım yapan ipe bakarak, burada L1, burada L2'ye bakarak, buradaki periyoduna T1, buradaki periyoduna T2 desem şöyle bulunur. Buradan buraya orta noktaya gelmesi için geçen süre T1'in 4'te 1'i kadardır. Buradan sonra buraya gitmesi için geçen süre T2'nin 4'te 1'i kadardır. Geri O'ya gelmesi için geçen süre T2'nin 4'te 1'i kadar. O'dan K'ya gitmesi için geçen süre de yine T2'nin 4'te 1'i kadar olur. Dolayısıyla bu adamın sisteminin periyodu, bütün hareketi tamamlaması için geçen süre, hepsini toplarsınız. T1 bölü 4, T1 bölü 4 daha T1 bölü 2 yapar. Buradan T2 bölü 2 yapar. T1 bölü 2 ile T2 bölü 2'nin toplamı da T1 artı T2 bölü 2 yapar. Yani bu sistemin periyodu T1 ile T2'nin aritmetik ortalaması olur. Son olarak cismin üzerine etki eden hız, kuvvet, ivme, konum vektörlerinin yönlerini konuşalım. Şimdi burada herhangi bir anda cismin hızının, ivmesinin, kuvvetinin ve konumunun yönünü görüyorsunuz. Şimdi cisim nerede olursa olsun her zaman konum şöyle tanımlanıyor. O noktasından, yani denge noktasından cisme doğru çizilen vektöre konum vektörü deniliyor. Cisim sağ taraftaysa sağ tarafa, sol taraftaysa sol tarafa doğru çiziyorsunuz konum vektörünü. Kuvvet ise her zaman denge noktasına doğru çiziliyor.
Kuvvet O'ya doğru çiziliyor. Cisimden denge noktasına doğru çiziyorsunuz. Dolayısıyla konum vektörü ile kuvvet vektörü her zaman zıt yönlü oluyorlar. Nerede olursa olsun. İvme vektörü zaten kuvvetin aynısı. Bu her zaman böyle. Yani sadece basit harmonik hareket değil, F eşittir ma formülüne göre kuvvetle ivme her zaman aynı yönlü olurlar. Dolayısıyla kuvvetle ivme daima aynı yöne doğru olur. Hız vektörü ise cisim o anda ne tarafa doğru gidiyorsa oraya doğrudur. Sağa doğru da olabilir, sola doğru da olabilir, herhangi bir tarafa doğru olabilir. Yani hız uzanımla, kuvvetle aynı yönlü de olabilir, zıt yönlü de olabilir. Şimdilik basit harmonik hareketin konu kısmı bu kadar. Bundan sonrasında soru çözümü yapacağız. İki tane testimiz var. Bu iki testin sorularını birlikte çözeceğiz tamamını. Ondan sonra basit harmonik hareketten yapamayacağınız sorunuz kalmayacak inşallah.